Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte güveçte tavuk yemeği yapacağız. Biraz rüzgar var arkadaşlar. Dilerseniz şimdi yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, güveçte yemeğimizin yapımına başlamadan önce öncelikle sizlere malzemelerimizi tanıtıyorum. 2 tane soğanımız var. Ben bir tanesini doğramıştım. Patatesimiz var 4-5 tane orta boy. 2 tane patlıcanımız var. 3 tane domatesimiz var. 4-5 tane biberimiz var. Sarımsaklarımız var. 7-8 diş. 1 yemek kaşığı salçamız var. Baharatlarımız var orada. 1 tatlı kaşığı kekiğimiz var. 1 tatlı kaşığı kırmızı biber. 1 tatlı kaşığı pul biber var. 1 tatlı kaşığı da tuzumuz var arkadaşlar. Şimdi soğanlarımızı doğramakla başlayalım. Soğanlarımız iri iri olacak. Daha lezzetli oluyor. Şimdi arkadaşlar sarımsaklarımızı atalım üzerine. Hiç doğramadan. Yağsını ben üzerinden dökeceğim arkadaşlar. Patateslerimiz de iri olacak.
Evet arkadaşlar, patateslerimizin 4-5 tanesini doğradım. Bütün tavuğumuz vardı. Ben onu doğradım. Bunu hepsini ekliyoruz. Ne fazla büyük ne de fazla küçük olacak şekilde böyle küp küp doğruyoruz. Şimdi patlıcanlarımızı doğrayalım. Arkadaşlar patlıcanlarımızı da aynı şekilde küp küp doğruyoruz. Ben güvecimizi dışarıda pişireceğim arkadaşlar. Ateşin üzerinde daha lezzetli oluyor. Biberlerimizi doğrayalım. Bunlar da büyük büyük oluyor. Zaten onlar pişince küçülür.
Evet arkadaşlar, şimdi domateslerimizi doğrayalım en üstüne. Domateslerimizi böyle uzun uzun, hiç bölmeyelim. Tamam arkadaşlar, domateslerimiz de bu kadar yeterli. Şimdi salçamızı, baharatlarımızı, salçamızı ekledim arkadaşlar. Tuzumuzu da atalım içine. Bir su bardağı suyla karıştıralım. Yemeğimizin üzerine dökelim. Bu kadar su yeterli. Evet arkadaşlar, şimdi yemeğimizi kapatalım. Bunu dışarıya ateşimizin üstüne koymaya götürelim.
Evet arkadaşlar, ben sobamızı yaktım. Dışarıya sobamızı kurmuştum. Güvecimizi böyle getirip üzerine koyacağım şimdi. Sobamız yanıyor. Böyle pişecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Tereyağımızı ben getirdim. Üzerine koyuyorum. Üzerinde daha güzel lezzetini veriyor. Eriyip üzerine koymayı tercih ediyorum ben. Tamam, şimdi kapatalım kapağını. Pişme süresini arkadaşlar tabii ki damak zevkinize göre bir süre veremiyorum. Sürekli tadına bakarsınız. Pişti mi pişmedi mi? Şimdi kapatalım.